Evet arkadaşlarım, güzel bir günde, karlı bir havada yine sizlerin karşınızdayım. Ee, şu anda eksi beş derecede sizlere video çekiyorum. Elimden geldiğince yirmi dört saat boyunca termal otelde nelerle karşılaşacağız? Hangi güzel olaylara tanıklık edeceğiz? Bunları hep beraber göreceğiz. Şimdi gelin beraber termal otelde yirmi dört saat boyunca neler yapalım. Haydi gelin arkadaşlar. Merhaba Ahmet.
Gel. Bak böyle size var gel.
Hamdi abi merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Abi bu sıcak sular hakkında biraz bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Suyumuz iki yüz altmış beş metreden çıkıyor. elli sekiz derece çıkışı var, sıcaklığı var.
elli sekiz derece.
Evet efendim. Suyu biz dinlendirerek soğutuyoruz. Su, soğuk su katkısızdır.
Evet.
Biz termal havuza kırk bir kırk iki derece olarak veriyoruz suyumuzu.
Peki bu aşama nasıl oluyor abi? Burada tesis mi var bununla alakalı? Aşama nasıl oluyor?
E, suyumuz
elli sekiz dereceden kırk iki dereceye nasıl düşürülüyor?
elli sekiz dereceden e, motor, bir motor oradan buraya vuruyor. Bir motor da buradan içeriye vuruyor.
Evet.
Su, su dinlenerek, soğutularak pompalıyoruz suyu biz.
Anladım.
O şekilde.
Çıkış yeri burası galiba suyun.
Sondaj şeyde, Çavundur köyünün girişinde.
Aşamalardan geçtikten sonra Çavundur Köyü dediğimiz yer kaç kilometre uzaklıkta burada?
iki kilometre.
iki kilometre uzaklıkta makineler var.
Evet.
Su çıktıktan sonra o jeneratör soğutma sistemiyle soğutulup elli sekiz dereceden yaklaşık olarak kırk iki kırk bir derecelerine düşürülüyor.
Makineler var. Evet. Jeneratör. Soğutma sistemi kırk bir kırk iki dereceye biz havuza veriyoruz suyumuzu.
Havuza verdikten sonra buradan da sıcak suyun çıkış.
Zaten şuradan kaynayan yerden oradan kaynıyor suyumuz.
Anladım. Bu suyumuz, çavundur suyumuzun e, insanlara ne tür faydaları var abi? Kısaca değinebilir misin?
Tabii efendim. Eklem ağrılarına, eklem ağrılarına, efendim taş düşürmelerinde, evet efendim, evet efendim, boyun ağrısı başlangıcı, bel ağrısı başlangıcı.
Hı. Taş düşürmelerine de özellikle. Evet.
Bunları tabii e, haftalık e, yirmi bir seans oluyor. Günlük üç seans, haftalık yirmi bir seans şifasını görebiliyor yani.
Yani bu hastalıkların başlangıcı olan insanlar yüz seans, yirmi bir seans.
Tabii. E, yirmi bir seans haftalık. Günlük üç seans aç karnına olmak üzere, tok değil aç karnına, günlük üç seans ve toplam haftada yirmi bir seans şifasını görebiliyor.
Evet. Evet. Aç karnına. Şifa, bu yirmi bir seans sonunda şifasını görüyorlar.
Tabii. Evet efendim. Boyun ağrısı, boyun fıtığı başlangıcı, kireçlenme ve bel fıtığı başlangıcı, romatizmal hastalıklarda, eklem ağrılarında e, bu şekilde şifası faydasını görüyor.
Evet. Evet. Evet.
Tabii bir kere bir kere mahsus girişlerle bir ufak rahatlamayla çıkar gider sadece o. Ama şif, evet, tok karnı olmaması üç seans.
Ama günde aç karnına üç seans, toplamda yirmi bir seans sonunda bu hastalık başlangıcından Allah'ın izniyle kurtulacağını umuyoruz.
Evet. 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 Tabii. E, e, tabii fizik, fizik tedavilik, masajlık bir durum varsa onlara da tabii tabii.
Tabii onlar onlar doktor kontrolünde, tabii onlar yapıyorlar.
Tabii.
Biz sadece suyun şifasından bahsediyoruz.
Evet. Tabii, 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 tabii.
Abi buraya e, gelen misafirlerimiz öncelik olarak burada duşakabinde duşunu aldıktan sonra buradaki sıcak suya girip, yani yaklaşık olarak kaç dakika kalmalarını öneriyorsunuz bu sıcak suda?
Tabii. Evet efendim. Şimdi e, kişinin mesela hastalığı varsa, bypass, astım, nefes darlığı varsa zaten biz suyu fazla önermiyoruz yani.
Evet.
beş dakika öneriyoruz. beş dakika veya yedi dakika dinlenip tekrar girebiliyor.
beş dakika. Anladım. Anladım.
Mesela buradan çıkıp da sıcaktan saunaya direkt giremez. Astım hastası, bronşit gibi bypasslı.
Evet.
Ama bypass, bypass şöyle yani, önerme şöyle.
Kesinlikle onlara önermiyoruz.
Yeni bypass olduysa önermiyoruz. Zaten gelemez de buraya.
Evet.
altı ay geçtiyse girebilir. O da kontrollü girebilir yani.
Anladım. Anladım abi. Abi buradaki suya yaklaşık olarak beş dakika kaldıktan sonra kükürtlü su aynı zamanda değil mi bu su?
Kükürtlü ve mineral bizim suyumuz.
Mineral. Hangi mineraller var abi?
Kaliteli yani suyumuz.
Onları biliyor musunuz? O konuda bilginiz var mı?
Tam o kadar bilmiyorum yani.
O konuda bilmiyorsunuz.
Yalan söylemeyeyim yani. Ha.
Anladım. Hamdi abi şimdi burada beş dakika kaldıktan sonra şoklama dediğimiz sistemimiz buradaki sıcak su.
Şoklama dediğimiz burası. Evet.
O da Çavundur köyünden ne çıkıyor?
Yok.
Bu buranın normal suyumuz. Burada şoklama oluyor.
Zaten şimdi şoklama genelde gençler yapıyor. Orta yaşlı insanlar yapmıyor bunu yani.
Anladım.
Termala geldikleri için yani.
Anladım. Şoklama dediğimiz şey nedir abi? Şoklama kültürümüz.
Şoklama şöyledir. Saunadan çıkarsın.
Evet.
Bazıları duşa giriyor, bazıları girip atlıyor yani. Şoklama yapıyor ya. O şekilde yani.
Anladım.
Heh.
Olayı anladım kısaca. Tamamdır. Ee, teşekkür ederim Hamdi abi.
Ben teşekkür ederim efendim.
Bu e, hizmetlerden faydalandıktan sonra içeride Türk hamamımız var.
Evet efendim, tabii ki.
Ee, yan tarafta e, sauna saunamız var.
Saunamız, saunamız var.
Aynı zamanda burada masaj e, e, hizmeti de veriyorsunuz abi. Ne tür masaj hizmetleriniz var?
Klasik, medikal, İsveç masajı.
Bunları yapıyoruz. Kesi köpük masajı yapıyoruz. Bu şekilde.
Anladım. Anladım.
Kil masajı da yapıyoruz da.
Çim masajı.
Kil. Kil de yapıyoruz.
Evet. Anladım. Hamdi abi kaç yıldır bu e, sektörde Sinan?
on üç yıl efendim.
on üç yıldır bu sektör.
on üç yıldır.
Bir fiil. Nerelerde abi şey yaptın?
Antalya, Ankara, Kızılcahamam, Haymana, Ankara'nın işleri, Çavundur hamamları bu şekilde yani.
Ant Anladım. Buraya gelenler gönül rahatlığıyla Hamdi abiden Allah'ın izniyle e, hizmetimizi alacak.
Tabii efendim, tabii. Tabii, tabii efendim.
Peki son olarak bir soru sormam gerekirse abi, bu yörenin e, Çavundur tesislerine hangi yöreden, özellikle Türkiye'nin her yöreninden gelen insanlar mevcut mu, yoksa bu yöreye, bu bölgeye mi hizmet ediyor?
Şimdi şöyle, genelde bizim müşterimiz Tosya, Kastamonu, Karabük, Safranbolu ilçeleri, yani Safranbolu.
Evet.
Yazında Çankırı, Çankırı'nın e, ilçeleri, köyleri geliyor.
Anladım.
Memleketlerine gelenler geliyor.
Anladım.
Ayrıca adam İstanbul'dan Samsun'a, Giresun'a falan gidiyorsa burada bir konaklıyor mesela.
Evet.
Önce bir günübirlik geliyor. Daha sonra dönüşünde bir gün kalıyor. Konaklıyor, otelde kalıyor.
Evet.
Hani beğeniyor, hizmeti beğeniyor, oteli beğeniyor.
Evet. Evet. Gerçekten hizmet kaliteli. Biz girdik. E, otel odalarımız gayet nezih e, odalarımız. Aynı zamanda yemeklerimiz ga- gayet lezzetli gördüğüm kadarıyla. Aynı zamanda canlı müzik olayımız da var. O da çok ayrı bir olay. Ya, otel e, yönetimine teşekkür ederiz. Bize e, burada e, röportaj verdiğin için de ayrıca teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun Hamdi abi.
Yapısını. Çıka geldi bir gözleri sürmeli, aslanım eller eller kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller, perişan halleri. Aslanım eller eller kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller, perişan halleri.